Ve fiili olarak bir lider var orada. Kim? Terör örgütü. <laughs> O da tuhaf bir durum. Yani bundan <laughs> yirmi gün öncesine kadar terör örgütü lideri olarak adlandırılan, terör örgütü ve lideri olarak adlandırılan H T Ş var. Orada şu anda fiili bir e, yönetim e, kademesini oluşturuyor. Onun fiili yöneticisi de H T Ş'nin lideri olan kişi de fiili yönetici oldu şu anda lider e, Şam'da. Ha, yani terör örgütü ve terörist aslında. Ama şu anda kimse ona ne terör örgütü diyor H T Ş'ye ne de bu beyefendiye e, şey diyor, e, terörist diyor. Demiyor. Yani şu anda fiili durum bu. Yani bundan daha iyisi yok demek ki anladığım kadarıyla. Ama bu da gücünü ve iyiliğini elindeki silahlı güçten alıyor tabii. Elindeki silahlı gücü belli oldu artık. Yani üç aşağı beş yukarı Türkiye de desteklemiş bunu. Yani sadece Amerika ve İsrail değil. Ben Amerika ve İsrail'in, İngiltere'nin yetiştirdiğini zannediyorum ama tabii Türkiye'siz olmaz. Çünkü bunlar İdlib'deydi. Ve bunların denizle bir bağlantıları yok. Sadece karayla bir bağlantıları var. O da Türkiye üstünden gidip gelenler olabilir. E, silah, mühimmat vesaire gibi şeyler. E, yiyecek, içecek, e, yani bir hazırlık, savaşa hazırlık, bir devirme planına hazırlık. Ancak Türkiye'nin yardımıyla olur. Çünkü Türkiye'nin kara sınırı var bunda. H T Ş de İdlib'de sıkışmış kalmış bir e, yerdeydi. Ve oradan aslında hazırlandı. Yani e, teçhizat veya ne bileyim yetiştirme olarak Türkiye'de belki için içindeydi artık. Gördüğümüz ve anladığımız o benim de. Ahmet bu arada bir şey gönderdi. He, tamam. Tamam, bakalım ne yazmış. Bunu benim için mi yazmış? Tamam, tamam. Recep'ciğim ekran başındaysan ayrılma. Niçin dava açıldığının mesajı geldi şimdi. Seninle paylaşacağım. Ee, arkadaşlar kararını versinler. Bu direkt ben bu sözleri söylesem benim aklıma direkt dava açılır zaten. Birazdan öleceğim ama asıl önemli konumuz bana edilen hakaret falan değil. Önemli olan Suriye'de yaşananlar. Birazdan geleceğim. Şimdi burada e, tabii elinde e, artık e, bu H T Ş'nin arkasında Türkiye'de var. Yetiştirilmesinde Türkiye'de var anladığımız kadarıyla. E, Trump'ın söylediği zaten oradan da anlamıştık. Şimdi Türkiye zaten destekliyor. İlk gidip e, MİT müsteşarı İbrahim Kalın arabanın içerisinde Colani ile mesela görüntü verdi. Bence stratejik bir hata. Ha, bugün için terörist, yarın için ne olacağı belli değil. Yani ve o terörist sıfatının kaldırılmasını Amerika ve Batılı güçler istedik, istedikten sonra kaldıracaklar. Kabul edilebilir bir durum mu? Edilebilir bir durum değil. Ama bizim bir yurttaş olarak, bir dünya insanı olarak, bir bölge insanı olarak yapabilecek bir gücümüz yok. Adamlar istediğini terörist, istediğini terörist lideri ilan edebilir. Beni istediği zaman terörist ilan edebilir yani.
Yani bu Amerika'nın elinde olan veya gücü elinde tutanın elinde olan H T Ş de böyle bir şey. Üç gün sonra H T Ş'deki veya bu adamı indirecekler belki. Ve diyecekler ki bu zaten teröristi. Yerine bir başka ılımlıyı çıkartacaklar belki. Bilemiyoruz. Yani üç gün sonra belki P Y D'yi de veya P K K'yı, P Y D onlar için terörist değil ama P K K'yı da terör listesinden çıkartacaklar. Cemil Bayıklar, Murat Karayılanlar belki de onlar da terörist e, vasfından çıkartılacak. Amerika ve batılı güçlerin istemesine bağlı olan bir şey. Ha, bu fiiliyatı kabul etmek gerekiyor Suriye'de. Yani bunun dışında davranamazsınız. O zaman e, orada e, bu gerçekliğe aykırı bir durum ve Suriye'de e, oyun oynanırken veya büyük devletler oyununu oynarken Türkiye'de dahil olmak üzere kaybedenler grubunda yer alırsınız. Türkiye'de bu gerçekliğin farkında. Ha, insanlar da bu gerçekliğin farkında. Peki bu adamdan hayır gelir mi? Çok geleceğini tahmin etmiyorum. B B C'ye bir röportaj vermiş Colani. Yani Ahmet Eşşara ismindeki bu kişi. Ee, yani kılık kıyafet değişti diye görüntüsünün veya kafa yapısının değişeceğini ben tahmin etmiyorum. Adam zaten El-Kaide'nin uzantısı olan bir grup. IŞİD dediğimiz, o IŞİD işte e, Irak, Şam e, örgütü dediğimiz IŞİD'in e, kolundan gelmiş. Daha sonra Irak'ta savaşmış, o kolun içerisinde yer almış, Suriye Savaşı'nda yine IŞİD'in içerisinde yer almış, oradan ayrılmış, ondan sonra El Nusra cephesini kurmuş, daha sonra da H T Ş'ye dönüşmüş bir adamdan bahsediyoruz veya örgütten bahsediyoruz. Onun başında olan kişi. Görüş belli, değişir mi? Neden değişsin ki adam? Ama gemisini yürütmeye çalışıyor belli. O da koltuğa alıştıkça belki daha ılımlı hale gelebilir. Onu da bilmiyoruz. Veya koltuğa alıştıkça, koltuğu kuvvetlendirdikçe, ülkede gücünü tesis ettikçe işte o kafasındaki gerçek niyeti belki uygulayabilir. B B C diyor ki, B B C muhabiri soruyor, kadınların eğitimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Diyor kadınlar diyor bu Suriye'de önemlidir diyor ve üniversitelerde e, kadın okuyan sayısı daha fazladır diyor. Bu kadar, başka bir şey demiyor. Alkolle ilgili düşünceleriniz nedir? Yani bunlar çok basit sorular belki. Yani e, orada dediği de şu. Diyor ki yani biz diyor bir anayasa hazırlayacağız. Sonra işte bunu arkadaşlar hazırlayacak artık hukukçular veya neyse. E, ona göre orada ne deniyorsa o olacak diyor. Öyle şu an için böyle ılımlı mesajlar veriyor gördüğümüz kadarıyla. Yani kadınlar için, toplumsal hayat için, özgürlükler için vesaire. Ama bu kafa değişmez. Çünkü ona şunu sormak gerekiyor. Arkadaş sen bu konuşmaları yaparken veya ilk işte yürüyüşünü yaptın, o zaferi kazandın. Ben buna devrim demiyorum zaten. Devrim halk gücüyle olur. Öyle arkasında halk gücü falan yoktu. E T Ş'nin güçleri vardı aslında bakacak olursanız. İşte diğer tarafta Suriye Milli Ordusu, diğer tarafta P Y D. Halk neredeydi? Halk zaten yani pasifize olmuş, elinde gücünde hiçbir şey olmayan bir insan topluluğundan bahsediyoruz. Bir yığından bahsediyoruz. Cahil bir yığından bahsediyoruz. Belki en e, okumuşları Şam'da ve Lazkiye'deydi.
Ve e, işte o yığın kitle bile diyemiyorum şu anda. Çünkü ne kadar eğitim dereceleri yüksek, ne kadar sorgulayan bireyler, ne kadar yurttaşlık bilincine sahip insanlar bilemiyorum. Yıllar yılı baskılanmış bir e, Suriye halkından bahsediyoruz. Ve buraya gelenlerin de eğitim durumlarına baktığımızda, yani en azından Türkiye'ye gelenlerin eğitim durumlarına baktığımızda, yet-, sorgulama yeteneklerine baktığımızda çok da e, yüksek olmadığını da görüyoruz. Yani o günden bugüne de çok bir şey değişmedi. Bugünden yarına değişe, ne değişecek? Onda çok fazla bir şey görmüyoruz. Mesela Colani kadın bir muhabirle konuşuyor. Başını örtüyor kadın muhabire. Yani sana ne? Başını açmış, açmamış, sen neden karışıyorsun ki? Yani ben çok inandırıcı bulmuyorum bu adamı. Ee, ve gemisini yürütene kadar, gücünü tesis edene kadar, en azından diğer grupları baskılayana kadar veya işte seçimlerde tek adam olarak seçilmesini öngörene kadar ve gücünü tesis edene kadar ılımlı bir portre çizeceğini e, tahmin ediyorum. Ama arkasında Türkiye'nin olduğu da belli. Amerika da arkasında, şu an için İsrail de arkasında ve e, onların gücünü almış durumda. Ha, bundan sonrası ne olur? Bundan sonrasını zaman gösterecek. Yani gerçekten değişti mi, değişmedi mi? Ee, Suriye nasıl bir ülke olacak? Bir kere tek üniter yapıda bir Suriye olmayacağını söyleyebiliriz. Bunu net bir şekilde. Şimdi P Y D'ye de ve diğer silahlı gruplara silahlarını bırakın dedi ama kimse ona da güvenmiyor ki. Yani P Y D'ye de kimse güvenmiyor. Suriye Milli Ordusu'na da kimse güvenmiyor. H T Ş'ye de kimse güvenmiyor. Başka öyle irili ufaklı başka gruplar da vardı. Herkes o elindeki illegal silahı tutmak istiyor. Çünkü o silah hakimiyet sağlıyor Suriye'de. Suriye'de yoksa fikirlerin gücü yok. Silahı elinde bulunduranın gücü var. O silahın e, gücü ne kadar etkiliyse o kadar güçlü oluyorsunuz. Ya da o silahı bulunduran gücün arkasındaki güç, bu Amerika olabilir, İsrail olabilir, Türkiye olabilir, İngiltere olabilir. Ne kadar durabiliyorsa o kadar güçlü veya iktidarda durabilecek Suriye'de. Suriye'de iç savaşlar dönemi başlayacak artık. Yani Esad gitti ama yani fiili lider olarak bir teröristi şu anda e, dünya fiili lider olarak görse bile bu Suriye'nin kurtuluşu anlamına gelmiyor. Aa, Türkiye tamam bitti, çok güzel. Her e, işte Suriye e, güzelliğe koyuyor. Yok. Artık bir iç savaşlar dönemi. Şimdi burada e, tabii bu B B C ile e, röportajı yaptığı yer de önemli. Esad'ın başkanlık sarayında bu röportajı veriyor. Yine işte kravat, ceket falan giymiş. Bu şekilde kendine bir e, Avrupa'ya ya, mesaj vermeye çalışıyor. Mesaj şu: ben ılımlıyım, Taliban gibi olmayacağım ama kafa geçmişte Taliban gibi. Çok değil, bundan bir ay öncesine kadar Taliban gibiydi. İlk e, röportajları verirken arkalarında gerek İdlib yönetiminden başbakan olarak atadıkları kişi, gerek kendisi, arkada o tevhid bayrağı da vardı. Şimdi Afganistan'ın kullandığı, Taliban'ın kullandığı bayraktan bahsediyoruz. Kendi üç yıldızlı bayraklarıyla birlikte. Ya oraya da mesaj veriyor aslında. Ya her tarafa oynayan bir adam var ama şu anda iktidarda kalabilmesi için tabii şeye ihtiyaç var. Yani batılı güçlerin desteğine ihtiyaç var. Baksana ülkesinde herkes var.
A B D var, İsrail var, İngiltere var, Fransa var, Türkiye var, herkes var. Ee, ve e, bu şekilde işleri idare etmeye çalışıyor. Bir de para kapmaya çalışıyor tabii. Yani e, yaptırımlar var. O yaptırımların da bir an önce kaldırılmasını istiyor. Şimdi savaş, Ahmet verirsen manşet önemli. Ee, birbirinizle şey yapmayın, kavga etmeyin. Tarık oğlum ne ayaksın sen? Zencefilli kurabiye. Tarık lütfen. E, tatlı tatlı konuşalım. Böyle birbirimizi kırmayalım. Ee, bu ne ya? Fatih Bey şu anda dünya alt üst, e, alt üst akıl mı yönetiyor? Alt ve üst dünyayı üst akıl mı yönetiyor demiş. Putin, Netanyahu, Colani aynı gömleği e, giymesi ne demek? Putin, Netanyahu. Yani dün akşamki Sözcü T V'den adamın biri size yalaka gazeteci demişti. O adam avukatlarınız dava açtı. <laughs> Tarık ya Allah sana, sen de her şeyi merak ediyorsun ya. Onu görmedim bile. E, okudun mu veya? Ha, yalaka okudum onu, okudum doğru. Evet, e, Recep ayrılma. Birazdan hakaretini okuyacağım veya işte hakaret olarak görmediğin cümleleri okuyacağım. Millete de takdirini bırakırız, olur mu? E, taraflar kim, arkalarında kimler olacak? Suriye'de yeni savaş yaklaşıyor. Colani bu arada denilen o ki P Y D'yi uyardı, silahlarını teslim et ve bölgeden çık dedi. Bölgeden çık dedi. P K, P Y D dediğimiz P K K'nın Suriye kolundan bahsediyoruz. Abdullah Öcalan'ın e, gerçekleştirdiği bir hamleydi yine bin dokuz yüz seksenli veya doksanlı yıllarda. İşte Irak'ta e, P K K olacak, Suriye'de P Y D olacak, İran'da P J A K olacak, işte Irak'ta ve Türkiye'de P K K olacak. E, bu şekilde bir yapılandırma yapmıştı. Suriye'de de işte başında şu anda bildiğimiz Y P G olarak adlandırdığımız o askeri gücün başında da e, milis gücünün başında diyelim artık, onlar asker olarak görüyor. E, bu Mazlum Kobani denilen kişi var. Mazlum Abdi. Salih Müslim de P Y D'nin başındaki kişi olarak biliyoruz. Şimdi e, dediği işte bak burada Colani'yi koyduk ve arkadaki ülkelerin e, Suriye topraklarındaki mücadelesine tanıklık edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bayrağı, İsrail'in bayrağı ve Türkiye'nin bayrağı. Colani şu anda biliyorsunuz e, ülkenin fiili lideri dedik. P Y D'nin yukarıda çıkmasını istiyor. Türkiye de P Y D'ye karşı bir operasyon yapmayı düşünüyor. Ve tam da bu e, H T Ş lideri Colani'den e, Türkiye operasyon yapmaya hazırlanırken böyle bir e, açıklama geldi. Yani e, dediği şu, tam olarak P Y D'yi uyarıyor e, ve e, Haseke, Heseke ve Haseke ve Rakka için ya çekilecekler ya da askeri bir operasyon yapılacak. Yani kendisinin ne kadar gücü var bilmiyorum şu anda. Yani askeri operasyon derken acaba bizi mi kastetti, Türkiye'yi mi kastetti? Ama verdiği mesaj net. Tabii kendi gücüyle, e, şu anda mevcut gücüyle Y P G'yi yok edebilir mi? Çünkü Y P G'nin arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu biliyoruz ve Amerika Birleşik Devletleri IŞİD'le mücadelede bu Y P G'yi ön saflarda kullanıyor. Öyle bir gerekçesi var onun da. He, Hakan Fidan'ın da Colani'nin arkasında da o var. Tabii tabii. O enteresan bir durum. Şimdi onu da söyleyeceğim zaten Ahmet. Çok güzel dedin. Colani'nin arkasında da o var. Yani adam herkesin arkasında. <laughs> Öyle bir yapısı var yani adamın, Amerika'nın. Şimdi e, tabii e, şöyle bir e, yapayım. Taraflar kimler öncelikle? Taraflar işte e, Kuzeydoğu'da görünen görünen Kuzeydoğu'da Amerika var. P Y D'nin olduğu yerde. Güneyde İsrail var. E, Kuzey ve Kuzeybatı'da da biz varız. Yani bu üç, üç ülkenin burada güç savaşı sahne olacak. Kim kiminle diyecek olursanız böyle bir e, şedül yaptım kendime. E, A B D P Y, hem P Y D ile, yani Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü örgütle birlikte hem de Colani ile birlikte ve e, bu ve herkesle birlikte de olabilir. Yani P Y D'yi de satabilir, Colani'yi de satabilir, gerekirse Türkiye'yi de satabilir. Her şeyi yapabilir A B D. Yani o kendi çıkarları için herkesle ortaklık kurabilir. Peki İsrail kiminle diyeceksiniz? İsrail'in P Y D'ye yani e, kapı arkasından destek verdiği, en azından istihbarat desteği verdiğini düşünüyoruz zaten. Ama Colani'yi de destekliyor. Çünkü Colani'nin e, çünkü İsrail'in kendi topraklarından Golan'ı da geçip ilerlemesine izin verdi. dört yüz küsür noktada operasyon yapmasına, e, Suriye'nin askeri gücünün yüzde seksen beşinin yüzde sekseninin yok edilmesine izin verdi. Yani danışıklı dövüş bir şeydi. Ee, İsrail'de ama aynı zamanda Colani ile de birlikte, aynı zamanda P Y D ile de birlikte İsrail. Ha, peki Türkiye kiminle? Türkiye e, P Y D ile bir kere birlikte değil. Suriye Milli Ordusu ile birlikte bizim sınırımızda artık gördük ve anladık ki işte Erdoğan'ın açıklamalarından, İbrahim Kalın'ın Colani'nin arabasına binmesinden, Erdoğan'ın dün en sonki açıklamalarından veya Mısır'a gitmeden önceki açıklamalarından biz Suriye halkının yanındayız, elimizden gelen tüm desteği göstereceğiz veya Colani'nin dün dediği gibi e, bu zafer aynı zamanda Türk halkınındır zaferi dediği gibi Türkiye'nin e, H T Ş'nin veya Colani'nin arkasında da Türkiye var. Ama P Y D ile mücadele etmek istiyor. Yani bir operasyon Fırat'ın doğusuna yapmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri şu anda ona dur diyor. Ee, Colani bu arada devreye girdi ve dedi ki ya çekilecekler, çekilecek olursa nereye gelecek? Gideceği yer Irak. Çekilir mi adam? Yani otuz senedir o da burada. Çekilmesi mümkün değil. Elinde güç de var. Elinde Amerika'da var. Ya da operasyon yapılacak. Operasyon derken acaba Türkiye'yi mi e, kastetti? Onu bilmek mümkün değil. Peki kim ne kazanacak diyecek olursak bir kere Amerika P Y D'nin arkasında durarak orada petrol yatakları var. P Y D'nin olduğu bölgede Suriye haritasının o kuzey doğusunda ve doğalgaz kaynakları var. E, onları e, sömürmek için zaten orada. E, İsrail'e baktığımızda İsrail kendi toprak bütünlüğünü ve halkının güvenliği için sınırda. O böyle bir işte petrol alayım oradan, ne bileyim gideyim oradan e, doğalgazından fayda, öyle bir derdi yok. Veya işte inşaat, Şam çökmüş, orası çökmüş, burası çökmüş, gireyim de benim müteahhitleri göndereyim orada or ayağa kaldırsınlar derdi değil. O sadece ülkesine gelebilecek terör, cihatçı saldırıları engellemek için e, bu mücadeleyi veriyor. Yani Türkiye, Türkiye bir, Osmanlı'dan gelen o ruhu ayağa kaldırabilmek için, ama esas sebep, yani buna yeni Osmanlıcılık diyor kimileri veya onlar, bizimkiler de tarihsel bağlarımız diyor. İşte Halep'e bayrak gibi vesaire, şudur budur, Emevi Camii'nde namaz kılmak gibi, ama esas para, inşaat. Yani Colani şu anda iktidarda. Evet, biz Colani ile ilişkileri güzel tutalım ve tarihsel bağları da geliştireceğiz. Evet, orada tarihsel anlamda da bir mirasımız vardı. İşte Türk beklenendir, Türkiye beklenendir gibi açıklamalardan sonra işte Şam'ından Halep'ine, Halep'inden Hamas'ına, Hamas'ından Humus'una, Humus'undan Lazkiye'sine inşaatla, çünkü sınırı olan, en çok sınırı olan ülkeyiz biz. dokuz yüz yirmi kilometre, yani Türkiye'yi şaha kaldırabilir oradaki para ve iktidarın da aslında iştahını kabartıyor. Çok dillendirilmese de, çok dillendirilmese de Türkiye'de bunun hesabında. Peki e, olası H T Ş P Y D savaşında ne olur diyecek olursanız, H T Ş kendi gücüyle baş edebilir mi P Y D ile? Ha, P, başa baş bıraksam belki olur. Ama arkasında A B D var. He, A B D kimi tercih eder diyecek olursanız bence H T Ş'yi tercih etmez. P Y D'nin arkasında duracak gibi, çünkü IŞİD'le mücadelede. Çünkü H T Ş her zaman için IŞİD'leşebilir. Çünkü onun içinden çıktı. Biraz karmaşık geliyor sizlere de ama bu şekilde anlatmak istiyorum. İşte böyle anlatarak da mutlu oluyorum zaten. Ee, ne demiş Uğur? Fatih Bey demiş, inanın biz ülke olarak Suriye'de bir şeyler kazanmaya geçtik. İnşallah bir şeyler kaybetmeyiz. Ha, bir Türkiye savaşa girecek olursa elinde sonunda on on beş sene sonra kendi sınırlarını korumaya çalışacak. Onu da söyleyeyim. Bu burada kalmayacak yani. Umarım böyle bir e, hesabında için. Benim kendi görüşüm tabii bu. O, önemsiz de görebilirsiniz. Peki e, İsrail olası bir H T Ş P Y D savaşında ne yapar? O da A B D güdümünde olur diye düşünüyorum. Ha, düşünsenize e, Türkiye işte H T Ş'yi desteklemiş, P Y D ile savaş başlamış. İşte İsrail uçakları küt diye Şam'ı gelip bombalasa, ki her gün bombalıyor H T Ş'nin karargahını veya ne bileyim işte e, şu anda e, Esad'ın sarayında kalıyormuş Colani, bombalasa ne olacak? Hadi biz de buradan F on altıları mı kaldıracağız ondan sonra? Al sana İsrail-Türkiye savaşı. Ve nerede? Kendi topraklarımızda değil, Suriye topraklarında. Her şey olabilir. Türkiye yani e, Colani'yi korumak için bu sefer İsrail'le savaşı göze alır mı? Yani o kadar iki ucu boklu değnek ki. Yani, yani o olasılık var, bu olasılık var, şöylesi var, böylesi var. Hakan Fidan e, konuştu El Cezire'ye. O da şöyle diyor. E, dediği şu, bunu diyor P Y D meselesini diyor e, Suriye'deki yeni yönetim, artık onu biz kabul etmişiz zaten yeni yönetim, rasyonel durum o zaten. Yeni yönetim çözerse bize gerek kalmayacak. Tam da Colani'nin artık önce onu söyledi, onu söyledi bilmiyorum. Hakan Fidan yeni yönetim çözerse bize gerek kalmayacak dedi. Colani de ya çekileceksiniz dedi P Y D ya da askeri operasyon yapılacak. Herhalde Türkiye'yi kastetti. Bu işte askeri operasyonda Türkiye S M O ile birlikte H T Ş'yi de kullanacak mı, kullanmayacak mı? Kullanırsa Amerika ne yapar, İsrail ne yapar? Yani zor. iki bin yirmi beş her açıdan çok zor geçecek. Umarım e, hükümet, bizi yönetenler ne yaptıklarının farkındadır. Ben böyle bir bataklığın içerisinde olmak istiyorum. Sınırım güvenlik altına alınsın. Yani gerek e, terör geçişlerine, gerek insan göçmen geçişlerine, gerek terör örgütlerine. Çünkü yanı başımızda da H T Ş var bizim. İdlib'de de H T Ş var. Her ne kadar adam ılımlıyım dese de adam cihatçı ya. Bunu özünü inkar edemezsin, değiştiremezsin, yapamazsın. E diğer tarafta P Y D'si var. E bu sınırların korunması gerekiyor. İşte olası bir İran savaşı olduğunda İran'dan göçler nasıl engellenecek İran'a saldırırlarsa? İşte Türkiye o zaman Amerika'nın yanında mı yer alacak? O kadar çok şeyler yaşanacak ki iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı bazı şeyleri belki düzene koyacaklar ekonomik anlamda ama bu sefer savaş ekonomisi uygulanmaya başlayacak. Yani bu yine bizi vuracak gibi görünüyor.